Bu da kaliteli. Bunlar 80 milyon fazla. Olacağı fiyat size 1.200. Sen de fazla almazsın. İstiyorsan bundan var. Bu da Konya'nınkidir. Bu da sana biraz var.
Kış mevsimine girdiğimiz bu günlerde soba fiyatlarına zam geldi. Esnaflar da gelen zamlardan şikayetçi.
Size biraz reklam. 1-200
Sobacı esnafı Ömer Sıtkı şöyle dedi.
Geçen sene sattığımız sobalar 600 milyonluk, bu sene 1 milyar 100. Yani 500 milyon çoktur. Milletin alım gücü kalmadı. Yani millet bir şey alıncaya kadar 10 yere gidip bakıyor, alamıyorum. Yani gerçekten bir sobanın üstüne 500 milyon koyması çok pahalı. Geçen sene sattığımız soba 350 milyon, bu sene 650 milyon. Geçen sene sattığımız 400 milyonluk soba 750 milyon. Geçen sene sattığımız soba 250, şu anda 450. Yani milletin alım gücü kalmadı. Piyasalar hepsi fahiş. Yani buna bir el atması lazım. Küçük esnaf zaten ölmüş. Hiçbir şey kalmadı. Yani köylü, eskiden köylülere yetişemiyorduk. Şimdi köylü kalmadı. Köylü hepsi şehirleşti. Yani millet hepsi şeye döndü. Doğal gaza. Doğal gaz tenekecileri hepsini bitirdi. Eskisi gibi iş artık yok. Alım gücü milletin kalmadı. Fahiş fiyatlar çok. Kalabalık çok, yani çok kuru kalabalık var ama alan yok. Yani maddiyat çok zor kaldı. Yani kimse kolay kolay artık bir sobadır, bir banyodur, bir ses soba alamıyor. Yani gerçekten milletin parası yok. Yani millet fakirleşti artık.
Satıcı Kadir Göz ise şu ifadelere yer verdi.
Satışlarımız bu sene erken başladı. Yavaş yavaş işler inşallah açılmaya başlıyor. Tek tük iş oluyor. Genelde sobalar köylülere satılıyor. Köylü kesimi de alıyor. Merkezde de genelde bağlar için de alıyorlar. Genelde ev bağları oluyor ya, onlar için alıyorlar. Satışlarımız tek tük oluyor. İleriki zamanlarda inşallah biraz daha havalar soğursa işlerimiz biraz daha açılacak. Yoğunluk biraz daha artacak inşallah. Şimdi eskiye rağmen gerçekten sobalarda biraz düşüş var tabii.
Eskiden 4-5 tır satarken şu an 1-2 tır satıyoruz. Satışlarımız bayağı o kadar eskisine göre azalmış, yani o kadar iyi değil.
Bize biraz reklam.